Doğayı koru, ormanı sev. Çünkü ormandır hayvanlara ev. Papatya, palamut, çam ağacı, kardelen. Sen de orman dostuysan gel, hepsiyle ilgilen. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları.
Harika bir fikrim var. Yok yok, yemek değil. Daha parlak bir fikrim var.
Neymiş o?
Biz de kampa gitsek ya.
Kamp mı? Nasıl gideceğiz kampa?
Süper fikir. Bizim ormandaki mesire yerine ne dersiniz?
Çok güzel olur.
Abim de yarın kamp alanlarını kontrol etmeye gidecek.
Oley! Ali abi bizi de götürür.
Bizi götüreceğini sanmıyorum. Ama biz onu takip edebiliriz. <laughs>
Çok heyecanlı. O zaman sabah erkenden burada buluşalım.
Macera dolu bir gün bizi bekliyor.
Çok heyecanlıyım. <laughs>
Çok vaktimiz yok. Hemen arabaya binip saklanalım.
Hepimiz birden arka koltuğa sığacak mıyız?
Tabii ki sığarız.
Ali abi bize kızmasın.
<laughs> Kızmaz herhalde.
Çadırları ormanın içindeki mesire yerine mi kurarız acaba?
Eğer güney güvenlik kapısından girersek hemen sağda oyun alanı da varmış.
Çok heyecanlıyım.
Sürpriz!
Sürpriz!
Ah çocuklar, sizin ne işiniz var burada?
Biz de kamp yapmaya geldik.
Ali abi ne olur kızma.
<laughs> Kızmadım ama izin almanız gerekirdi.
Getirmezsin diye.
Olur mu hiç öyle şey?
Yaşa Ali abi!
Yaşa Ali abi.
Siz çadırları kurmaya başlayın. Ben işlerimi halledip döneceğim.
Yardıma ihtiyacı olan var mı? Benimki bitti.
Ben de bitirdim sayılır.
Aa, ben kazıklarımı evde unutmuşum.
Hadi ya. Ne yapacağız şimdi?
Abim gelsin de bize yardım eder.
Buldum. Ormana dağılıp kuru ağaç dalları toplayalım. Kendimiz kazık yapalım.
Ne oldu çocuklar? Keyfiniz kaçmış gibi.
Yiğit kazıklarını evde unutmuş Ali abi.
Biz şimdi gidip kazık yapmak için ağaç bulacağız.
İki lokma bir şey yeseydik. Kurt gibi acıktım.
Sen burada kal o zaman. Hem bir şeyler yersin hem de eşyalarımıza göz kulak olursun.
Bir çıtırtı duydum.
Rüzgar var, yapraklardan geliyordur.
Ya değilse?
<laughs> Başka ne olabilir Bahar?
Bilmiyorum.
İşimiz bitti zaten. Hadi dönelim artık.
Her yanı tırtıl bu dalların.
Beğenmiyorsan gidip kendin bulsaydın.
O halde sağlam olanlarla çadırımızı kuralım çocuklar. Son bir kazık daha verdiniz mi bitti bu iş.
Bu olur mu Ali abi?
Ne iyi ettik gelmekle. Tertemiz hava.
Teşekkürler Ali
Teşekkürler Ali
Teşekkürler Ali
abi.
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 Önemli değil çocuklar. Ama bir daha izin almadan bu tür işlere kalkışmayın. Ben de dinleneyim artık. Sabaha görüşürüz.
İyi geceler Ali abi.
Yıldızlara baksanıza.
Vay canına. Ne kadar parlaklar.
Ha, o da neydi öyle?
Hangisi?
Şuradan bir şeyler geçti.
Ben bir şey görmedim.
Sesleri duymadınız mı?
İşte oradalar.
Durun. Korkarak bir yere varamayız. Yiğit, feneri versene.
Bak sen şu yaramazlara. Bizi nasıl da korkuttular. <laughs>
Ne var orada Yusuf?
Onlar da kampa gelmiş.
Nasıl da korkuttular bizi. Ben de bakayım şunlara. <laughs> Yiğit, gelsene. Çok sevimliler.
<laughs> Ben zaten çok korkmamıştım. Madem tehlike yok, şu börekleri bitirelim bari.
Hadi yatalım artık. Erken kalkacağız.
Yarın çok işimiz var.
İyi geceler.
Doğayı koru, ormanı sev. Çünkü ormandır hayvanlara ev. Papatya, palamut, çam ağacı, kardelen. Sen de orman dostuysan gel, hepsiyle ilgilen. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları burada görevde. Ormanlar artık daha güvende. Orman dostları.